Misafirler geldi.
Misafir mi geldi Eliz?
Evet.
Ay Eliz nasıl da güzel bir kız. Çok güzelmiş. E, ona da o zaman ikram edelim bir şeylerden. Evet, karnını doyuralım değil mi?
Bunlardan var istersen. Tamam. Arkadaşlar nasıl olmuş yemek?
Eliz çok güzel olmuş. Barbie'lerine yemek mi hazırlıyorsun?
Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ben yemek hazırladım Barbie'ye.
Evet, pişirdin mi peki?
Evet.
Ocağın nerede? Göremedim ben. Eliz? Aa, Eliz pişirmeden yapıyor arkadaşlar. Hemen ona ocak verelim. Eliz gel bakalım.
Tamam.
Tavanı getir. Ne pişiriyorsun bebekler için?
Bunları
Ay çok güzel gözüküyorlar. Şu tabağı kaldıralım mı?
mama yapıyorum.
Anladım. Gel bakalım. Hadi pişirelim mamamızı o zaman. Bebeklerin de bekliyor. Onlara ben bir masa ayarlayayım mı Eliz?
Olur.
Bak arkadaşlar, onlara bir masa ayarlayayım.
Biz çok acıktık.
Evet, acıkmışlar anneciğim, pişirelim.
Acıkmışlar.
Hadi bakalım. O zaman onlara oturmak için koltuklar.
Pişiyor.
Evet, sen pişir, ben de onların oturma yerini ayarlayacağım, tamam mı annem? Şöyle şunlara oturabilirler mi acaba? Şöyle çekelim.
Tavşan. Tavşan.
Evet, televizyonları da var tabii ki, yerken izleyebilirler.
Evet.
Eliz de şöyle oturabiliyorlar mı?
Evet.
Oturdu. Sandalyeleri de vardı. Şöyle sandalyesi de var. Şöyle oturturuz. Şöyle. Başka var mıydı? Bir tane daha varmış. Eliz bir yandan pişiriyorsun değil mi?
Evet.
Bakar mısınız? Eliz şuraya kurmak istiyorum. Arkadaşlar şuraya kuracağım.
Allah.
Battaniyenin üzerinde oturamadı.
Allah.
<laughs> Allah, düşmüş kız bu.
<laughs>
Aa, bu da devrildi. Eliz ne oluyor bebeklerine?
Evet.
Aa, Allah Allah. Bizi bir oyun mu oynayacaklar? Ne yapacaklar? Neyse biz bir yemek masalarını kuralım da.
Evet.
Kızlar bir durun, bir sakin olun. Şimdi şuraya da oturtturalım.
Evet, sakin olun.
Anneciğim yanacak, yanacak.
Yemek, yemek.
Yemeğini karıştır.
Evet.
Eliz yemeğini karıştır kaşığınla.
Ha.
Evet, karıştır sen bir yandan, ben de oturtturuyorum.
Oo, yanacak ev.
Evet Eliz ya, ev yanacak az daha. Ay ev yanarsa ne yaparız? Barbie'lerin evi yanarsa.
Evet.
Evet hadi bakalım. Son sandalyemiz ve son bebeğimiz.
Ben karıştırdım.
Bu Barbie'lerin yeni arkadaşı herhalde Eliz.
Karıştırdım ben.
Eliz, Barbie'lerin yeni arkadaşı gelmiş sanırım.
Evet.
Aa, adı ne bunun? Ela mı?
Evet.
Ela'ya benzettim ben bunu. Sanki daha önce görmüştüm. Arkadaşlar durun. Şimdi şöyle yapalım.
Yapıyor bunlar.
Eliz şöyle yapalım.
Ya bir de devriliyor bunlar.
Anneciğim bunu buraya oturtturalım. Evet. Heh, heh, bu böyle otursun.
Devriliyor bunlar ya.
Bunu da Barbie'yi de yanına oturtturalım. Heh, şu şekilde.
<laughs> Çok sıkı.
Tamam mı? Bak çok güzel oldu. Yaptın mı yemeklerini?
Yaptım.
Televizyonlarını kuralım mı önlerine arkadaşlar?
Yaptım.
Şöyle televizyonumuz var ya.
Yaptım.
Önlerine de kuralım.
İşte yaptım.
Tamam, yaptın mı? Çok güzel. Tamam anneciğim, tava, tavaya alalım.
Üzerine bir de sos döker misin? Bak süt koyayım ben buna. Sos olmuş olsun. Şöyle arkadaşlar süt koyalım. Dök bakalım. Aa, Eliz çok güzel oldu.
Al.
Hadi bakalım bunu da yerine koyalım.
Ben, ben de koyacağım.
Koy. Tamam, sütü direkt de koyabilirsin ya. Öyle süte püse de fazla gerek yok. Eliz donut da verebilirsin.
Evet, al.
Evet, donut'u da ver. Ver bana sütünü yerine koyayım.
Buraya koyayım.
Tamam, yeter bence.
Buraya koyayım.
Olur, çok güzel oldu.
Evet.
Eliz hadi tabağına koy onlara. Tabakta yesinler.
Aa, aa.
Onların her birine şimdi çatal lazım değil mi?
Evet, tab kaşıkla.
Kaşıkla mı yeniyor, çatalla mı yeniyor? Kaşıkla değil mi? Çünkü süt de koyduk içine.
Evet.
Yoksa çatalla alamazlar, dökülür arkadaşlar.
Evet.
Şuradan şimdi kaşık bulmamız gerekiyor hepsi için. Ben de şuradan kaşık bulayım.
Bu benim tabağım değil, Barbie'lerim.
Yani tabağa koyuyorsun. Evet, doğru dedin. Şöyle de bir kaşığımız var.
Ne?
Şöyle de bir kaşığımız var.
Çok güzel.
Bir de Eliz senin elinde var. Tamam, dört tane oldu bile. Evet, bunu da yerine koyalım.
Tamamdır.
Eşyalarımızı düzgün oynayınca hepsi yerinde oluyor değil mi anneciğim? Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Eliz'le birlikte çok güzel evcilik videoları çekeceğim.
Arkadaşlar hadi oynayalım arkadaşlar. Hadi oynayalım.
Evet, oynuyoruz bir tanem. Kızlar hangisini istersiniz? Ben bunu istiyorum. Tamam, bu senin olsun. Ben de bunu istiyorum. Tamam, hadi bu da senin olsun. Ben de bunu istiyorum. Tamam, bu da senin olsun. Eliz o zaman elindekini de yanındaki Barbie'ye verirsin, olur mu?
Tamam.
Koydun mu?
Koyuyorum.
Hadi koy bakalım.
Arkadaşlar.
Efendim. Arkadaşlar Eliz size sesleniyor. Ona abone olup cevap verebilirsiniz.
Arkadaşlar.
Efendim.
Hadi oynayalım.
Hadi tamam. Koy artık şunları da koy. Evet, onları da koyar mısın?
Tamam koyacağım.
Koy artık hadi, bekliyorlar hepsi kaşıkları elinde. Aa, hadi. Ne var kanalda kızlar?
Hı.
Kanalda ne var? Ne izliyorlar Eliz, yarışma mı?
Evet yarışma.
Bakayım, evet yarışma izliyorlar gerçekten. Çok heyecanlı herhalde. Koyalım böyle, şimdi yerler onlar. Wow, çok güzel olmuş. Hadi hepiniz kardeş gibi bir tabaktan yiyebilirsiniz.
Aa. Asana.
Evet Eliz, onlar yemeklerini yerken bizi buraları toplayalım mı?
Evet.
Hadi anneciğim toplayalım. Bakın köpekleri de burada arkadaşlar. Köpeklerine de Eliz yapmış mama kedilerini. Eliz bunlar doymuş, yanlarına götür bence.
Ben ben yedireceğim bunları.
Tamam sen yedir. O zaman ben şey yapayım Eliz.
Al, al.
Kedi için. Tamam sen kaldır düştüyse. Kedi için ben bir tane koltuk istiyorum. Arkadaşlar şöyle bir koltuğumuz var ya.
Evet kedi iç.
Evet, kedi de burada keyif yapabilir. Çok güzel bir ev ortamı oldu. Aa!
Eliz ne yapacağız? Barbie döktü.
Evet.
Of, ne yapacağız arkadaşlar? Hemen toplamamız gerekiyor.
Evet. Bunların her şeyini döktü.
Evet, döküldü ya. Tamam o zaman şey yaparız.
Ayağı.
Diğerlerini koyarız, tamam mı?
Tamam.
Bunu yeniden yapalım, tamam mı?
Tamam.
Temizleyip de. Yaptık. İşte yeniden yaptık. Eliz koy onu oraya anneciğim. Evet, şimdi diğer hayvanlarına da hemen bakıyorum. Köpekleri var. Şöyle şuraya koyalım.
Of ya.
Bakın.
Aa.
Köpeklerimiz.
Sandalyeleri düşürsün.
Evet, ışığımızı yaktım. Karanlık oldu arkadaşlar akşam. Eliz bak, Barbie'nin şeyi.
Evet.
Kediyi koymak için. Kedi kut-, taşıma kutusu.
Evet.
Işığın nerede anneş?
Kahve hazırladım arkadaşlar.
Aa, kahve.
Kahve.
Çok güzel.
Evet kahve.
Aa, Eliz bak, başka içecekleri de var.
Kahve.
İçecek verelim ellerine.
Evet.
Hadi bakalım şöyle koyalım yanlarına.
Evet. Al.
Hadi bakalım içsinler. Bu arada ışığımızı hala bulamadık.
Su.
İşte bulduk sehpası.
Sabah da sabahsı.
Evet, Eliz sehpaya koyabilirler kolalarını bak. Çok güzel. Işığı da koy anneciğim. Bakar mısınız ortamlarına? Çok güzel eğleniyorlar bence.
Koyamadım.
Orada gözükmüyor ki bir tanem. Şöyle şuraya koyalım mı?
Aç, aç ışığını.
Evet, basıyorum.
Aa.
Tık. Aa. Tekrar. Tık. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
Yemeğimizi yiyeceğiz biz.
Evet, yiyin bakalım.
Aa.
Ne yapıyor? Ne oldu? Sütüm döküldü Eliz. Ay kahvesi pardon.
Hayır.
Ay bu köpek televizyon izliyor resmen.
<laughs>
<laughs> Allah Allah. Bunlar şaşırmış mı? Şaşkın mısınız? Be nesiniz? Ne yapıyorsun? Ha, sehpasına mı koyuyorsun? Evet, dur sehpasına koyalım kolasını. Ay bu kediyle köpek ne yapıyor Eliz? Ay inşallah tartışmazlar, kavga etmezler.
Evet.
Kediler köpekleri sever mi? Ben biraz şöyle yapayım.
Hayır bu benim.
Ay buna ne oluyor?
Hayır bu benim.
Ne?
Aa, kavga ediyor oturağı.
Cici kedi, cici kedi. Oturağı mı istiyorlar?
Evet bunu.
Ha, ama kediler oturaklarını, koltuklarını vermez. Kediler çok sever koltuklarını değil mi Eliz? O zaman köpek, köpeklere göre de bir yer bulalım mı anneciğim?
Evet. Evet.
Hadi bulalım bakalım.
Bulalım.
Nereden bulabiliriz?
Nereden bulabiliriz?
Şöyle bakalım mı? Ay Eliz, şuna bakar mısın? Puf. Bir köpüşü buna oturtturabilirsin.
Ama
Eliz bak, köpekler de böyle pufu severler. Bak şimdi. Bak ne kadar hoşlandı.
ama bana ama bunu evet bunu da
E, ona da bulalım. Hadi bakalım arkadaşlar, onu da buluyoruz bir tane. Oturma yeri.
Eliz çok güzel. Ay Eliz bir tane daha buldum. Çok güzel bir oturma yerleri var. Bence çok güzel oldu. Bak hangisi kalmıştı? Bu mu kalmıştı?
Evet.
Bak bunu buna oturtturabilirsin.
Hayır, buraya oturun.
Hangisine?
Bunu.
Tamam onu oturttur. Ona oturamadı ama bence. Bak Eliz bak.
Oturttu.
Bak bu buna göre daha iyi. Bak çek bir bana onu. Bak şimdi. Bak gördün mü?
Al bunu.
Bak şimdi şöyle yapalım o zaman. Arkadaşlar şöyle şurada bu köpeğimiz dursun. Şöyle şu tarafa baksın. Şöyle. Heh, yatsın. Bu köpeğimiz de burada yatsın.
Ama benim yerim yok.
Kim o?
Kedi.
Kediye verdik ya. Ha o da vardı değil mi Eliz? Tamam işte bir tane de pufumuz vardı.
Evet. Ama bu.
Pufumuz nerede? Bak burada. Bak buna da bu oturabilir. Çok güzel oldu.
Ama ben buna kayıyorum.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ama bu, ben buna kayıyorum.
Ne yapacak peki? Bunun içine girsin.
Tamam, bunu içine kayacağım ben.
Hadi belki birazcık uyur hem. Hadi bakalım. Gir bakalım sen.
Ama ben bunun içine giremeyeceğim.
Neden?
Çok küçüğüm ben.
Ya ne yapacağız peki? Büyük o zaman. Ay ne yapıyorsun Eliz?
Bu.
Kedi ha tamam. Kedi artık evine gidiyor demek ki. Eliz onu da buna oturtturalım mı?
Hayır.
Neden?
Buraya gir.
Tamam. Köpeği diyorum buraya oturtturalım mı? Bak. Çok yakışmadı mı? Çok güzel oldu.
Yakıştı.
Evet kızlar yediniz mi? Eliz şöyle getirelim mi?
Yemedik.
Bakın donutlu sütlü bir yiyecek yaptı Eliz size.
Tamam. Tamam.
Bakar mısınız?
Kedimi alayım.
Hadi bakalım Eliz yedirsen.
Yedireyim ben.
Kızlar ne yapıyorsunuz? Eğleniyor musunuz?
Evet.
Çok güzel bir ortam. Ne var kanalda? Yarışma mı seyrediyorsunuz?
Evet.
Ay çok güzelmiş. Ben de oturabilir miyim şöyle senin yanına canım?
Hayır. Oturamazsın.
Neden? Oturdum ama işte.
Oturamazsın.
Neden oturamıyorum?
Kızlar kavga etmeyin. Ben yemek yiyorum sonra.
Tamam kavga etmiyoruz. Bak sana kahve ısmarlayabilirim. Eliz bak kahve ısmarlıyor ona. Al bakalım. Teşekkür ederim Barbie. İlk başta beni üzeceksin sandım ama üzmediğin için teşekkür ederim. Bak köpeklerimiz falan çok güzel. Televizyon izlerken uyumuşlar. Evet. Yedirdim. Bir bakalım. Aferin.
Çok güzelmiş. Misafirler geldi.
Misafir mi geldi Eliz?
Evet.
Ay Eliz nasıl da güzel bir kız. Çok güzelmiş. E, ona da o zaman ikram edelim bir şeylerden. Evet, karnını doyuralım değil mi?
Bunlardan var istersen. Tamam, iyi olur bana.
Evet, hadi bakalım. Bir bakalım ona da.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hı.
Evet, Eliz saçları çok güzelmiş. Bakayım. Ay gerçekten çok harika. Yemeğin içine girmesin ama değil mi?